Şimdi buradan e, ben hemen kendi oturumumu açıyorum. Öyle. Burada bizim paylaştan çalışıyor. Şimdi elimde e, telefon yanında da bir saniye. Evet. Bizim uygulamamız bu olacak arkadaşlar. Ben birkaç dakika e, canlı yayını duraksatıyorum. Hatta duraksatmayacağım. Birkaç dakika e, verin, ben hemen ge- geliyorum. Siz burada e, birkaç saniye durun. Birkaç saniye ne ya? Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi biz ne yapacağız uygulamayı indirebilmek için? Alıyoruz telefonumuzu elimize. Let's y let wave diyoruz. Açalım. Bir de buradan açacağım. Açtım. Şimdi e, açılmasını bekliyorum ben. Açılmadı. Let's five diyelim. Bekliyorum açılmasını arkadaşlar. Burası hazır. Niye açılmadığını ben de şimdilik bilmiyorum. Evet, canlı yayını buradan yapıyorum. Önceden kamerayı açamıyordum arkadaşlar. Burada da bizim bir önceki kısmımız var. Evet, M I T A P Inventor'a geri dönelim. Ve geldik. İşte şimdi benim buradan e, çıkıp yeniden girmem gerekiyor. Şanssızım. Bir yüklü ve aç dedik. Şimdi bekliyorum. Tamam. Televizyon. Tamam, gördüğünüz gibi böyle.
Tamam, Böyle.
Biz M I T A P Inventor dedik.
Biz M I T App Dedik.
Biz şimdi şurayı
Şimdi şurayı
kapatacağız.
Kapatacağız.
Continue diyorum.
Diyorum.
Ve şimdi asıl göstereceğiz.
Asıl
Ben
Ben
Q R kodu okutacağım.
Q R kodu size göstereceğim.
Sonra size göstereceğim. Okudum.
Okudum. Hatta Diyelim.
Hatta okuttum diyelim. Hı. Gördüğünüz gibi böyle.
Böyle.
Birkaç saniye lazım.
saniye lazım.
Tamam.
Tamam.
Şimdi ben bir tane fotoğraf çekeceğim.
Şimdi ben bir tane fotoğraf çekeceğim.
Gördüğünüz gibi
Gördüğünüz gibi
çektim.
Çektim.
Sonra eğer şu tuşa basarsanız yeniden yapmak zorundasınız.
tuşa basarsanız yeniden yapmak zorundasınız.
Ben bir tane selfie çekeceğim.
Çekeceğim.
Çektim.
Çektim.
Tamam diyorum.
Diyorum.
Sonra burada çıkıyor.
Burada çıkıyor.
Buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Ya hikaye ya haber kaynağı. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Ee, ben şimdilik yapmayacağım için yapmayacağım. Video kısmı gerçekten en güzeli bana göre. Şimdi kendime göre bir tane video çekeceğim.
Çekeceğim.
Evet arkadaşlar, artık MIT APP INVENTOR'dayız ve sizler için ne yaptık? YouTube'da canlı yayını çok iyi bir şekilde yaptık. Evet. Arkadaşlar olmadı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne, neredeyiz? Evet. Kanalımızdayız ve canlı yayındayız. Ben şimdi e, göstermek amaçlı olarak yaptım. Eğer siz de gelmek istiyorsanız hemen Ammar Alioğlu yazarak ya da canlı yayına katılarak hemen gelebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi videoyu kaydettim. Şimdi e, videoyu bulabilmem için bir saniye. Arkadaşlar ben videoyu e, bir bulacağım. Hı. Ben buldum. Hemen gerçekten kaydetti. Connection'un olmasını bekliyorum. Ve geldi.
Ve geldi.
Galeri. Şu.
Şu.
Vallahi ben bunu kendisi yaptığım şeyler yaptım.
Kanalımızdayız ve canlı yayındayız.
Canlı yayındayız. Ben şimdi e, göstermek amaçlı olarak yaptım.
Ben şimdi
Eğer siz de gelmek istiyorsanız hemen Ammar Alioğlu yazarak ya da canlı yayına katılarak hemen gelebilirsiniz arkadaşlar.
Eğer siz de gelmek istiyorsanız hemen Ammar Alioğlu yazarak ya da canlı yayına
Evet, gördünüz, Çalışıyor.
Evet, gördünüz.
Peki burayı böyle ben anlatmak istemiştim. Ama kameramızı açamadık, ekran paylaşımı yapamadık diye başaramadık. O yüzden e, şimdi bazıları Türkçe bilmiyor diye değiştirdim. Bu arada Google'a yeni bir şey geldi. Q R kod sayesinde hemen istediğiniz her yere ge- gelebiliyorsunuz. Bunu da bakmaya devam edin. Şöyle yeni bir tane oluşturacağız. Yeni bir proje başlat. on iki A on iki. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi eklendi hemen. Güzel. Peki birazcık beklememiz gerekiyor. WebWire işte burada. Ben bunun U R L'sini çıkartmayı düşünüyorum. U R L'sini çıkartmak için iki yol var. Birincisi ben e, bir saniye Pacman diye yazıyorum. Şuna diyorum. Hı. Buradan şimdi U R L'sini bulmak gerçekten birazcık zor olacaktır. O yüzden ben daha kolay bir yolunu bulmuştum. Şu ne diyoruz? Bir saniye. Yüklenmesi lazım arkadaşlar. Yüklendi. Sonra buradan daha bir şekilde bakabiliriz. U R L heh, şurada S R C'si ya da U R L'si aynı şey. Galiba. Ha, yok arkadaşlar, U R L'si değil, if name'di. C R T C diyoruz. Ve şimdi yeniden bir tane klasör açıyorum ve C R T V dedim. Evet. Şöyle çalışıyor. Artık bizim bu iki kısmımız yok. Burada WebWire'da ana sayfa U R L'si diye bir kısım var. Biz buraya C R T V diyoruz ve hemen telefonumuzu elimize alıyoruz ve kamerayı kapa. Hemen açalım. Açtık.
Açtık.
M I T Computation.
Meet Computation. Arkadaşlar ben hemen çözüyorum.
Arkadaşlar ben hemen çözüyorum.
Evet.
Evet.
Hallettik. Şöyle yeniden kapattım. Bekliyorum. Connecting olması için. Evet. Ve oldu.
Ve oldu.
Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz.
Çıktım.
Çıktım.
Computation.
Computation.
Ben
Ben
Q R kodu okutup, okutup geliyorum.
Q R kodu okutup
Şuradan yapabilirsiniz.
şuradan yapabilirsiniz.
Okuttum.
Okuttum.
Arkadaşlar niye böyle olduğunu ben de anlamadım.
Arkadaşlar niye böyle olduğunu ben de anlamadım.
O zaman biz ne yapacağız?
O zaman biz ne yapacağız?
Bu bağlantıyı kestim. Biz hemen bağlan ya da ayarlar kısmından duruyor buraya. Tamam mı diye soruyor. Ayarlar değil, oluştur kısmından A P K'yı uygula, A P K dosyasını bilgisayara kaydet diyoruz ve hemen e, kaydedecek. Biz hemen BlueStacks'i açmamız gerekecek. Önce insin, sonra hemen açacağız arkadaşlar. Bakalım. Burada böyle ben e, bu sefer iki video e, yapacağım. İki videonun içinde birbirine girmesini istemediğim için yapmayacağım. Bekliyoruz. yüz elli derlendi. Arkadaşlar iyi. Bu bir derlensin. Sonra biz devam edelim. Ya da yok arkadaşlar, zaten derlendi. Birkaç dakika sürüyor ama eğer büyükse birazcık uzun sürüyor. Şurada BlueStacks'i hemen indirtiyoruz ve inmeye başlıyor. A P K indiriliyor diyor. Şurada ben hemen şöyle göstereyim. Açtım. Canlı yayında katılımcılara bakalım. Bir tek ben varmışım. Sohbeti gizleyeceğiz ve geçelim. BlueStacks olmuş arkadaşlar. Evet, BlueStacks'i açalım.
Arkadaşlar birkaç saniye böyle yapmam, yapmak zorundayım. Gördüğünüz gibi ben canlı yayını artık buradan yapıyorum. Böyle yani. Bir saniye. Evet. Ve tamam. My games. A iki. Uygulamamızın adı neydi? A iki arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Bir saniye. Ben şurada bir yanlışlık var diye düşünüyorum. Evet, varmış. Bakalım. Doğru. Bir tek bir tane yanlış var. Bakalım. Arkadaşlar niye açılmadı? Çünkü küçücük bir hata bile yapacağımız şeyi bozabilir. A P K'sını açtık. Şimdi o açılırken bir, bir, birkaç dakika sürüyor. YouTube yazıyorum. Ve şurada YouTube YouTube yazan yeri seçmeniz lazım. Evet. Niye YouTube YouTube? O sayede
What is up, y'all? What's good?
Y'all ready for this?
ana sayfa diyeceğim. Sonra canlı yayın başlat dediğimizde evet sizde böyle olacak. Ama yirmi dört saat içerisinde hemen açılacaktır. Siz de deneyerek anlayabilirsiniz. Gerçekten burada şimdi yapmış olduğumuz canlı yayın var. Sesini de deneyerek anlayabilirsiniz. Gerçekten burada şaka mı? Şimdi arkadaşlar şaka yapmıyorum. A P K'mız yeniden indi. Ben hemen BlueStacks'in BlueStacks açıyorum. Hatta o kendisi açtı. Şu bizim. Bakalım. Bekliyoruz. Açılmazsa o zaman yeniden bakacağız. Açılmadı. Niye? Açılmadı, ben de anlayamadım. Evet. Ee, ama biz yine de çalıştığını biliyoruz. Nasıl? U R L'nin başka bir tanesini alalım. Bu çalışmadı. Tamam. Pacman'in U R L'sini alalım. Asıl gerçek Pacman olsun artık ya. Tamam. Geçtik ve şuradan C L T C diyoruz ve hemen buraya geliyoruz. C L T ve basalım. Evet, açtı. Şimdi bizim burada yapmamız gereken yeni şey e-mail kısmına girmek.
Pac-Man yazıyoruz. Hop. Fotoğraflar geldi. Şöyle aşağı ineceğiz, aşağı ineceğiz. Ve şunu, şunu koyacağız. Hatta arkadaşlar böyle birazcık oyuna benzesin diye şunu koyacağım. Farklı kaydet diyemeyeceğiz. Niye? Bazen yine uygun olmayabiliyor. Çünkü bulamayabiliyorsunuz. Şu neredeydi? Şunu kapatalım. Şu. Şöyle taşıyoruz, bırakıyoruz. Tamam. Artık App Inventor'a geldik. Ekran diyoruz. Ve simgeyi seçtik. Dosya yüklemek. Choose file. Ve desktop diyoruz. Şunu seçtik. Girdik. Tamam dedik arkadaşlar. Sonra hemen şurada ne diyor? İndi. Kolaydı. Tamam. Şimdi e, yeniden bağlansak yoksa öyle mi yapsak? Arkadaşlar ben yeniden bağlanacağım. Hemen bir saniye. Telefonumu elime aldım. Let's Vive uygulamasını açtım. Hemen açıyorum. O sırada bağlanalım hemen. Ve onu da açtık. Ve bilgisayar ekranını yansıt, yansıtma da var arkadaşlar. Bekliyoruz. Yeniden girdim. Çünkü e, öncelikle telefondan girdiğimiz için algılamadı. Şimdi connecting oluyor ve mobil geldi.
Geldi.
Çıktım.
Çıktım.
M I T Computation.
Meet Computation. Ben Q R kodu hemen okutacağım.
Ben Q R kodu hemen okutacağım. Gördüğünüz gibi okuttum.
Gördüğünüz gibi okuttum.
İlerliyor, ilerliyor ve bitecek.
İlerliyor, ilerliyor ve bitecek.
Bitti.
Bitti.
Evet.
Evet.
Çalıştım, çalışmadım.
Çalıştım, çalışmadım.
Hı. Computation. Sonra ne diyor?
Computation. Sonra ne diyor?
Parmakla konuşabilirsiniz.
Parmakla kontrol edeceksiniz.
Evet.
Evet.
Şimdi ben birkaç
Şimdi ben birkaç
tur yapmaya çalışacağım.
tur yapmaya çalışacağım.
Bakalım kim yazar.
Bakalım kim yazılacak.
Selam diyelim.
Selam diyelim ilk.
Bala.
Bala.
Hayır sen değilsin, sen değilsin.
Hayır sen değilsin, sen değilsin, sen değilsin.
Hayır ya, dönmeyecektik araya.
Hayır ya, dönmeyecektik araya.
Aslında biz onlara tuzak kurduk şimdi.
Aslında biz onlara tuzak kurduk şimdi.
Yan yatmadı.
Yan yatmadı.
Bunu da ayarlayabilirsiniz.
Bunu da ayarlayabilirsiniz.
Arkadaşlar zar zor kurtulduk.
Arkadaşlar zar zor kurtulduk.
Yine kaybettik.
Yine kaybettik.
Ama gene de gerçekten çalıştı.
Ama gene de gerçekten çalıştı.
Bunu hepimiz de gördük. Tamam. M I T A P Inventor'da butonu nasıl kullanırız? Yeni bir proje başlatalım. Buton dedik adına. Birazcık bekledik ve buton, buton, buton. Butonu ortalamak için dikey hizalı merkez. Böyle ben bu sefer iyi olsun diye şuna buton diyelim ve kanalımızın adını yazalım. Ammar yazdım oraya. Sonra bloklar kısmına geliyoruz. Tıklanabilir olması için birkaç blok yazmamız lazım. Burada bloklar var. Butona bastığımızda da klik, yani bastığımızda ne olacak? Şöyle matematik kısmı, mantık kısmı, listeler, sözcükler. Arkadaşlar şurada bir çanta var. Bunun çantanın içinde neler var? Burada benim böyle eski birkaç çalışmam var. Gerçekten çok fazla yapmışım ama gene de her birine değdi. Hatta bir tane oyun yapmıştım. Onu da size göstereceğim birazdan. Şurada te-, e, telefon yapmıştım. Çalıştı o da. Biz bir tane ekran ekleyelim. Screen B yazalım. B yazdık. Ekranımıza bakalım. Hop. Hemen B. Hemen bizim ne yapmamız lazım? Ekran bire geçmemiz lazım. Ve bloklar. Ne diyeceğiz? Kontrol ve open another screen, screen name. Adını vermek için ne lazım? Text, yani metin kısmından bir tane seçiyorum.